Şöyle bir şey var mı acaba? Hop! Aa! Aa! Hasik! Arkadaşlar. Ha! Yani bir şey söyleyeyim mi? İçimden hem küfrediyorum hem de takdir ediyorum. Yani adamlar şuradan şuraya böyle bak, o kuşlardan kaçıyorsun. Çatılardan iniyorsun. Bu iki şerefsizle dövüşüyorsun. Dağ gibi yol koymuşlar. Sonra oradan geçip buraya geliyorsun ya. Oradaki çatıdan buraya yürek yemiş gibi atlarsan gelinebiliyormuş. Yani şikayet ettiğim her şeyin çözümünü koymuş herifler. Yani ettiğim bütün küfürleri falan geri alıyorum gerçekten. Yemin ediyorum adamı öpe öpe yol öğrettiler yani. Öpe öpe yol öğrettiler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ulan arkadaş ya. Yani bayağı yol yordam öğretti herifler.